Şimdi iki tane negatif durum oluştu. Bir, çok duygusal bir atmosfer oluştu. Bu ortamda tabii siyaset biraz farklı gelecek ama e, bir de biraz yorgunluk şeyi görüyorum yüzlerinizde. Biraz e, konuyu biraz duygusallıktan çekmek istiyorum ben. E, Balkanlara nasıl bakmalıyız sorusu üzerine yoğunlaşarak bir Balkan okuması yapmak istiyorum. Yani kendim aslında Balkan uzmanı falan değilim. Hasbelkader geçen yıl bir yıl kadar işte Bosna Hersek'te bir üniversite öğretim üyeliği yapmıştım. Dolayısıyla biraz kendi tecrübelerim, biraz e, yani okumalarım üzerine size bir kendi Balkan okuyuşumu sunmak istiyorum. Sonra tartışırız tabii detaylarını. Malum geçen yıl e, birçok toplantı yapıldı. Yani Balkan Savaşı'nın yüzüncü yılı çerçevesinde. Türkiye'de, Balkanlarda birçok toplantı yapıldı. Aslında biz şu an e, Balkanları kaybedişimizin iki yüzüncü iki yüzüncü yılına girmiş bulunuyoruz. Dolayısıyla e, bu ister istemez iki şey getiriyor. Bir, biz Balkanları yeniden okumamız gerekiyor. Bu birincisi. İkincisi de Türkiye'de birçok Balkan diasporası var malum. Yani birçok e, belki aranızda da vardır. Yani Balkan göçmeni. Bu aynı zamanda o acılarla ve geçmişle bir yüzleşme ve bunun üzerinden duygusal bir söylemden çıkıp daha realist, daha vizyoner bir şeye geçmenin bir avantajıydı aslında. Yani iki tane e, bunu dikkate almak lazım. E, <coughs> genelde baktığımız zaman e, Türkiye'nin Balkan politikasında iki temel öğe var. İki tane tespitten bahsetmemiz lazım. Birincisi e, yani son derece duygusal bir yaklaşım var. Bunun da temel sebebi malum. Birinci en temel sebebi Bosna Savaşı'nın Bosna Savaşı'nın özellikle e, yani Bosna Savaşı sırasında Türkiye'nin gereken yardımı yapamaması ve daha sonra e, yani ancak iki bin sonrasında, hatta iki bin beş sonrasında yavaş yavaş Balkanlarla gerçekten ilgilenmeye başlaması. Bu bir ister istemez bir suçluluk psikolojisi ister istemez zihinlerde var. E, bir diğer nokta ise e, yani Türkiye'deki Balkan diasporasının çok ciddi şekilde Türkiye'nin Balkan politikasını şekillendirmeye duygusal ağırlığa önem vermesi. Yani bu iki tespiti yapmadan Türkiye'nin Balkan politikasını tartışamayız. Dolayısıyla eğer bir vizyoner bir şeye geçeceksek de bu iki nokta üzerinde belli bir değişiklikler yapmamız lazım. Bu çerçevede bakarsak yani ilk şu, bir uluslararası toplumun Balkanlara bakışı, bir de Türkiye'nin Balkanlara bakışına bakalım bu dönemde ne olmuş. E, malum doksan, doksan, doksanların sonlarına doğru e, Avrupa'nın ilgisi, Avrupa ve Batı'nın, Amerika'nın ilgisi Balkanlara azalmaya başlamıştı. Ama e, iki bin bir on bir Eylül'den sonra birdenbire bu Balkanlara olan ilgi artmaya başladı. Bunun temel sebebi nedir? Temel sebebi özellikle Avrupa'nın e, yani Balkanlarda bir e, Balkanların bir terörist, terörist yuvası haline gelme, gelmemesi, radikal hareketlerin merkezi olmamasına yönelik bir eğilimdi. Dolayısıyla bir anda Balkanlar dünya gündeminde öne geçti.
E, ama iki bin altıya doğru geldiğimiz zaman tekrardan uluslararası toplumun Balkanlara olan ilgisi azalmıştır. iki bin sekiz ekono-, iki bin sekizden beri süren ekonomik kriz sonrasında ise hemen hemen bitmiştir. Yani şu an için uluslararası toplumun bir Balkan politikası var mı diye, e, bir soru sorsak, e, büyük ihtimalle yoktur. Yani bunu nasıl? Sadece, e, ancak diplomatik söylemle gider. Yani ciddi bir sorunları çözüme yönelik bir hamlesi yoktur. Yani bunun en temel örneklerini Kosova'da gördük. İşte Bosna'daki yaşanan, e, yönetilebilirlik sıkıntısında görüyoruz. Dolayısıyla ciddi bir şey yok. Aynı dönemde, e, yani Türkiye'nin ilgisi ise iki bin altı sonrası uluslararası toplum düşerken artmaya başlamıştı Balkanlara. Malum yani işte siyasi, ekonomik, sosyal, zaten sosyal, e, ilişkiler önceden de vardı ama ciddi şekilde ilişkilerin arttığı bir dönem olarak görüyoruz. Yani biri düşerken birisi artmıştır. Peki bu kontekste Türkiye'nin Balkan politikası nereye oturuyor? E, kabaca belki, e, yani, e, Türkiye'nin Balkan politikasını dört ana kategoride inceleyebiliriz diye düşünüyorum. E, bunların hepsi orta ve uzun vade çeşitli çıktılar olacak ve bunla, ve bu öğeler, e, aynı zamanda bizim vizyoner yaklaşımımızın ana damarlarını teşkil ediyor. E, bir tanesi sosyal boyut. Sosyal boyut. Yani malum birçok, e, sivil toplum kuruluşu Balkanlarda, e, hizmet veriyor. Birçok anlamda. Bunun insani boyutu var. Birçok işte bu kurban projelerinden, Ramazan projelerinden tutun, başka aile, kardeş aile projelerini tutun. Dolayısıyla bu insani boyut son derece geniş. Yani kökü daha çok Bos-, Bosna Savaşı'na ve biraz daha sonrasına gider. Ee, bunun bir, bununla beraber sosyal boyuttaki ikinci bir nokta kimlik inşası meselesi. Yani bu Türkiye'deki sivil toplum kuruluşlarının Balkanlarda sosyal alandaki ilişkisi Balkanlarda kimlik inşasında çok kilit bir rol oynamaktadır. Mesela Bosna Hersek'ten bakarsanız, yani Boşnakların ana kimliğini oluşturan etken Müslüm, Müslümanlık ve, ve İslam'dır. Yani etnik temelli bir kimlik tanımlaması Balkanlarda özellikle çok kolay değildir. Yani siz Boşnaksanız Müslümansınızdır. Yani bu tamamıyla aynı biraz önce hocam bahsettiği bu Türklük tartışmasından biraz ona benzer Balkanlardaki durum. E, bir diğer boyut bu sosyal anlamla alakalı eğitim boyutu. Yani malum, e, sadece, e, yani buraya öğrenci getirmiyoruz. Orada bir sürü üniversite var. Mesela Bosna Hersek'te iki tane Türk, özel Türk üniversitesi var. Bir tane Makedonya'da var. İşte, e, bir sürü kolejler var vesaire, bir sürü, e, yani eğitim faaliyetleri var. E, bu eğitim faaliyetlerinin en temel şeyi ise şu, e, yani orta ve uzun vadede özellikle insan yetiştirmeye katkıda bulunması. Peki o kurumlardan birisinde çalışmış biri olarak bana sorarsanız, yani o eğitim faaliyeti, eğitim kurumları, e, bekleneni verebiliyor mu? Veremiyor. Beklenen çok çok ötesinde. Onları ayrıca tartışmak lazım. Niye ötesinde? Niye bekleneni veremiyor? Niye hakikaten şekillendiremiyor? Bir sürü sıkıntılar var. Onları da, e, ayrıca tartışmak lazım. Yani onlara da çok duygusal yaklaşmamak lazım. Yani hakikaten bir değer üretmesi ve bir kalıcı iz bırakması üzerine yoğunlaşmak lazım. Yoksa uzun vadeli bu politikalar sürdürülemez. Yani ne buradan öğrenci göndererek ne de, e, maddi destek vererek sürdürülemez.
İkinci boyutu e, Balkan politikasının ekonomik boyutu. Maalesef ekonomik boyut yani Türkiye'nin Balkanlardaki en zayıf olduğu nokta. Yani Türkiye bütün dünyada ticaretini arttırıyor ama Balkanlarda göreceli bir artma var ama Balkanlarda, Balkanlardaki Türk yatırımları son derece az. Mesela Bosna Hersek'e bakın. Bosna Hersek'teki bankaların yüzde seksen beşi Avusturyalıların elinde. İşte Türkiye'nin Ziraat Bankası var. Belki piyasanın büyük ihtimalle yüzde dört beşini kontrol etmekte. Yani biz bu kadar Balkanları konuşuyoruz ülkemizde. Bu kadar Balkanlara önem veriyoruz ama yani iş, yatırıma, ekonomi şeye gelince olmuyor. Bunun tabii içsel sebepleri de var. Mesela işte Bosna'ya giderseniz Bosna'da bir şirket kurmak için belki birkaç ay geçirmeniz lazım. Birçok bürokrasiyle uğraşmanız lazım. Belki birçok rüşvet vermeniz lazım. Yani bunun bu boyutları da var. Dolayısıyla ister istemez birçok iş adamı şunu çok net bir şekilde söylüyor. Biz Balkanları uzaktan sevelim. Yani sevgimiz bu şekilde kalsın. Gerektiği zaman devreye girelim ama ille e, gidip bir sürü sıkıntılara uğraşmayalım diye bir eğilim var. E, son dönemde geçen yıl e, Türkiye bir e, yüz milyon dolarlık bir kredi açtı. Özellikle e, Bo-, e, Bosna Hersek'te. E, bunun temel amacı şuydu. Özellikle yurt dışında yaşayan diasporadaki Boşnakların geri dönmesi ve e, yani uzun vadeli e, galiba beş yıl geri ödememe şartıyla Türkiye kredi verecek bunlara. Bir banka, bizim oradaki Ziraat Bankası üzerinden. Ve bunlar hem kendi e, tarımlarına tekrardan başlayacaklar hem de kendi Bosna'daki yaşamlarını tekrar kuracaklar. Mesela bu, bu ciddi bir projeydi. Şu ana kadar yüzde kırk civarında bir oran kullanılmış durumda. Diğeri de hafif hafif kullanılıyor. Bu tür projelere ağırlık vermek lazım. Özellikle ekonomik kalkınmaya ve ekonomik boyuta ağırlık vereceksek. Bir diğer nokta bu sosyal e, boyutun getirdiği bir şeyle ister istemez Türkiye Balkanlarda siyasi anlamda da bir aktör olmak istiyor. Bunun iki ayağı var malum. E, üçlü mekanizmalar, e, işte Türkiye, Hırvatistan, e, Bosna Hersek ve Türkiye, Sırbistan, Bosna Hersek diye iki tane üçlü mekanizmadan iki bin dokuzdan beri sürüyor. Bunlar Dışişleri Bakanları, Devlet Başkanı üzerinde toplanıyorlar. Bu mekanizmalar şu ana kadar ne üretti diye sorarsanız şöyle, en azından bazı sorunların e, konuşulmasını sağladı. Mesela en önemli başarılarından bir tanesi işte, e, iki bin yılında, Sırp-, iki bin on yılında Sırbistan Parlamentosu, e, Srebrenica'daki, e, soykırımı kabul eden bir tasarı geçti. Bunu tabii, e, birçok Balkanlarda birçok eleştiriye uğradı ama bu ciddi bir başarı olarak görmek lazım. En azından bazı konular net olarak konuşuluyor. Kısa vadede bu mekanizmalar bir şey üretir mi? Çok zannetmiyorum. Ama orta ve uzun vadede en azından, e, bu tür meka-, mekanizmalara çok ihtiyacımız var. Çünkü en temel sıkıntılardan bir tanesi oradaki insanların çok konuşmasına rağmen iletişimin olmaması. Yani, e, belli konuları net birbirine konuşamaması. Dolayısıyla, e, bu meka-, mekanizmaları bu açıdan, e, görmek lazım. Balkanlarda belki en etkin olduğumuz bir diğer nokta, dördüncü boyut olarak dini boyut.
E, yani bu dini boyut aslında e, dini boyutun Diyanet boyutu var. Yani malum Diyanet birçok öğrenci getiriyor. E, yani birçok aktiviteler var. Bir Diyanet. Bir de Diyanet'te de sivil toplum boyutu var. Sivil toplum boyutu çok daha e, farklı. Mesela işte TİKA boyutu var. Özellikle tarihi eserleri yeniden yapıyor. Bu sembolik anlamda önemli. İşte dini cemaatler var. Bir sürü sivil toplum örgütü var. Bunlar e, ister istemez, yani buna ben e, buna biraz e, ne diyelim e, yumuşak İslam ya da moderate İslam demek istemiyorum ama biraz böyle ister istemez bu radikal damarları alınmış bir İslam üretiyor ister istemez. Dolayısıyla e, bunu ürettiği için e, Türkiye'nin Balkan politikasına ne Amerika'dan ne de Batı'dan, Avrupa'dan hiçbir eleştiri duymazsınız. Büyük ihtimalle zaten e, ciddi bir anlaşma vardır hemen hemen. Zımni anlaşma vardır. Yani desteklerler. Mesela, e, tabii burada şöyle bir durumda var. E, on bir Eylül sonrasında ciddi bir Selefi ve İran etkisinden bahsediyorum Balkanlarda. Bir nebze vardı, bir nebze çok ciddi abartılmıştı medya üzerinde. Mesela işte iki bin altı yedide kitaplar çıkmıştı. Balkan Halifeliği, işte Balk-, Halifelik Balkanlarda kurulacaktır. İngilizce literatüre bakarsanız. Dolayısıyla e, e, bunun tabii çok küçük, yani çok küçük örnekleri vardı ama çok ciddi temelleri yoktu. Bu Türkiye'nin dini boyuta girmesi, özellikle sivil toplumun bir şekilde daha böyle orta yol dediğimiz bir İslam anlayışı şey yapmaya başlaması, e, onun etkileri ister istemez bu Selefi ve İran akımında ciddi şekilde, e, e, ciddi şekilde e, onlara yer bırakmamıştır. Bu çerçeve çizdikten sonra e, şahsi kanaatim odur ki iki tane temel sıkıntı var Türkiye'nin Balkan politikasında. Bunlara dikkat etmek lazım. Birincisi e, ciddi bir koordinasyon eksikliği var. Yani giderseniz bir sürü sivil toplum örgütü ve bir sürü devlet örgütü, yani bu TİKA'dan tutun e, Yunus Emre'ye kadar faaliyet yapar ama hiçbiri arasında koordinasyon yoktur. Yani belki hepsi aynı şeyler yapar. Çok ciddi iletişim eksikliği vardır. İlginç bir şekilde. E, bu ister istemez enerjiyi sinerjiye döndüremiyor. Bunu elçilik mi yapar, başkası mı yapar bilmiyorum ama bu ciddi bir eksiklik. Genel Balkanlar içindeki faaliyetlerde. Bir diğer nokta, e, yani artık iki yüzüncü yüzyıla girdiğimiz bir dönemde e, artık Balkanlar, Balkanları duygusal okumaktan e, çıkartmamız lazım. Yani e, Birol Bey çok güzel bahsetti e, bin üç yüz otuz dokuzdan ama biz Anadolu'ya bin yetmiş birde geldik. E, bunu da böyle okumak lazım. Dolayısıyla biraz e, artık hakikaten bir misyonumuzun olduğunu düşünüyorsak Balkanlarda, ki hep vurgu o zaten duygusallığın arkasında, bu misyonu vizyona çevirmemiz lazım. Eğer bu misyonu realist bir vizyona çeviremezsek, yani biz bu duygusal mis-, misyonla hiçbir şey üretemeyiz. Yani onun için mesela bakarsanız son on beş yılda Türkiye'nin Balkan politikasında Balkanlara gider ne olmuştur derseniz, yani çok ciddi bir şeyler gösteremeyiz. Yani Türkiye'nin beş yılda Afrika'daki varlığı Balkanlardaki on beş yıldaki yirmi yıldaki varlığından daha fazla. Yani, e, bunu tabii ölçmek zor ama böyle genel bir kanı ister istemez var. Dolayısıyla, e, biraz bunu duygusallığı azaltarak ama onu arka boyutta her zaman tutarak, yani onu ihmal etmeden, e, güzel bir vizyonla, e, hakikaten şeye uygun, ekonomik, siyasi, dini her tarafını destekleyen bir boyutla, e, yeni bir döneme girmemiz lazım. Sabrınız için teşekkür ederim.